Son günlerde Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye ile ilişkileri arasında sıcak temaslar var.
Sedat Peker'i sever misin?
Ya canım, ben hayatım boyunca hiç karşılaşmadım kendisiyle.
Şunu da yapabilirler. Mesela bize
Ya bence benim konunun benimle
Sever misin?
mesela Türkiye'ye vermezler, sınır dışı edebilirler.
bir alakası yok. Hı?
Sınır dışı edebilirler.
Sen sever misin Sedat Peker'i?
Canım niye böyle bir şeye cevap verelim ki?
Yani Sedat Peker'le ben birkaç yerde karşılaştım. Ödül törenlerinde karşılaştım. Hiçbir yanlışını görmedim.
Herkesin böyle bir çekingeleri var. Ben burada net olarak söylüyorum. Ben Sedat Peker'i severim kardeşim. Ama söylemiş olduğu İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya söylemiş olduğu, yani diğerleri beni hiç alakadar etmiyor. Ama o makam çok değerli ve önemli bir makam.
Evet.
İçişleri Bakanımıza bu tür söylemiş olduğu sözlerle ilgili kendim de ifadede, yani devamlı olarak surette söylüyorum. O makam Türkiye Cumhuriyeti'nin 84 milyonuna ait bir makam. O makamdaki insanı da korumakla yükümlü olduğumuzu, sorumlu olduğumuzu söylüyorum. Şahsi olarak da Sedat Peker'i seviyorum demekten de hiçbir zaman yüksünmedim. Her zaman söyledim ama bu tür sözlerinle ilgili her zaman da kendisini kınadım.
Evet.
Bu kadar da net söylüyorum.
Peki.
İçişleri Bakanımıza
Seyhan'ım.
Bir dakika.
söylemiş olduğu sözlerle ilgili ne düşünüyorsun?
Ya konumuz değişti. Magazine dönelim bence ya. Hiç ilgilendim.
Evet, bence de.
Sen akşam programı yapacaksın ya hikaye.
Seyhan'ım.
Bol bol yap onları.